Ege'deki 12 adanın gasp edilişi. İkinci Dünya Savaşı devam ederken kıyılarımıza sadece 18 kilometre mesafede bulunan Rodos Adası'nın Almanların 12 ada komutanı tarafından gönderilen 3 yüksek rütbeli subay ve bir sivil ellerinde çok önemli bir teklif mektubuyla Muğla Valimiz İbrahim Ethem Akıncı'yı ziyaret eder. Gönderilen mektupta edilen teklif şudur: Eğer Yunanlılar dahil Yahudilere vermeyeceğinize dair imza verirseniz zaten sizin olan 12 adayı size teslime hazırız. Vali Akıncı derhal durumu Ankara'ya iletir. Heyecanla beklenen cevap şudur: Bir karış yer istemeyiz, bir karış da yer vermeyiz. Vali Bey yüreği sızlayarak Almanlara durumu bildirir. Bu cevap karşısında Ankara'ya durumun önemini gereği gibi anlatamadıklarına kanaat getiren Almanya, bir seferde Ankara'daki büyükelçileri Von Papen üzerinden konuyu iletmek isterler. Almanya Büyükelçisi'nin girişimiyle konu Başbakan Şükrü Saraçoğlu'na intikal eder. Şükrü Saraçoğlu vakit kaybetmeden Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye bildirir. İnönü o sıra yurt gezisi için gittiği Kars'tan İngiliz ve Yunanlılarla yeniden ihtilafa düşmeye gerek yok cevabını verir. Celal Bayar 1950'de Cumhurbaşkanı seçilerek Çankaya Köşkü'ne yerleşince Saraçoğlu'yla İnönü arasında yapılan bu gizli yazışmayı buluyor. Zaten Almanya karşısında tutunamayacağını anlayan İtalyanların adaları boşaltma kararından önce yaptığı gelin adalarınızı alın şeklindeki ilk teklifini de geri çevirmiştik. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda 12 ada Almanların yenilmesiyle müttefiklerin eline geçer. 12 adanın geleceğinin görüşüleceği Paris'te yapılan Dışişleri Konferansı'na İngiltere tarafından Ankara Büyükelçisi aracılığıyla davet edilen Türkiye, eski Dışişleri Bakanımız İhsan Sabri Çağlayan'ın bildirdiğine göre bu davete cevap bile vermeyerek bir kez daha fırsatı teper ve konferansa katılmaz. İngiltere'nin bir kez daha Dışişleri Bakanlığı Sekreteri Feridun Cemal Erkin'e bu adalarda Türkler de oturuyor. Madem katılmıyorsunuz hiç değilse bir müşahit gönderin teklifi karşısında Cemal Erkin'in gayretleri netice vermemiş, yine bir şey yapmamışız. Halbuki Türkiye savaşın sonlarına doğru kağıt üzerinde de olsa savaşa müdahil olmuş, Almanya ve Japonya'ya savaş açarak taraf olmuştu. Buna rağmen Paris Konferansı'na katılmaz. 27 Haziran 1946 tarihinde Dışişleri Bakanları 12 adayı adalarda oturan nüfus çoğunluğu Rumlardan oluşuyor gerekçesiyle Yunanistan'a bırakır. Batı Trakya nüfusunun %90'dan fazlası Türk olduğu halde Türkiye'ye değil Yunanistan'a bırakılmıştı. Ancak konferansa katılmadığımız için hakkımızı savunamadık.
İtalya elinde tuttuğu 12 adanın devrini 27 Haziran 1946 kararları gereği 10 Şubat 1947'de onayladı ve silahsızlandırma şartıyla 2 ay sonra da Yunanistan'a devretti. Böylece Kanuni Sultan Süleyman'ın 55 bin şehit vererek Osmanlı topraklarına kattığı 400 yıldır bizde kalan kadim Türk yurdu Rodos ve 12 ada, İtalya'nın yutmak istediği Trablusgarp ve Bingazi'yi Enver Paşa ve arkadaşlarının cehennemi direnişiyle alamayınca sadece temsilen birer bölük asker bulundurduğumuz Ege'deki adalara asker çıkartarak işgal ettiği adalar elimizden çıkmış oldu. Balkan Savaşları başında İsviçre Leman Gölü kıyısındaki Uşi kasabasında İtalyanlarla 1912 Ekim'inde yaptığımız anlaşma gereği Trablusgarp ve Bingazi'yi bırakma karşılığı İtalya gasp ettiği 12 adayı verecekti. Zaten bizim olan Libya karşılığında yine bize ait olan 12 adayı verecekti. Uşi Anlaşması'nın şartları yerine getirilmedi. Biz Libya'yı verdik ancak İtalya 12 adayı bize iade etmedi. Bunun içindir ki içimizdeki sızı dinmedi. Bunun içindir ki Türkiye'nin hakları göz göre göre gasp edildiği için Türk Dünyası Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği olarak ön hazırlığını yürüttüğümüz başta Girit Adası olmak üzere 12 adayla alakalı uluslararası mahkemelerde dava açmaya hazırlanıyoruz. 1946 yılından beri bu asil milletin yüreğini dağlayan bu konu defalarca değişik kurum ve kuruluşlarca dile getirilmiş, gündemden hiç düşmemiştir. 18 Temmuz 1966 tarihinde Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi Sayın Alparslan Türkeş'in İzmir'de yaptığı basın toplantısı büyük heyecan uyandırmıştı. Türkeş'in Ege Adalarını eliyle işaret ederek söylediği "Ege Adaları er geç bizim olacak" sözü günün gazeteleri tarafından 5 sütun üzerinden duyurulmuştu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ise eski bakanlardan Hasan Celal Güzelbey'in çıkardığı Yeni Türkiye'sinde Misak-ı Milli özel sayısına yazdığı ön sözün bir kısmında şu ifadelere yer vermiştir. Osmanlı Meclis-i Mebusanı yaşanan kötü gidişat karşısında yeni bir direnç noktası oluşturmak amacıyla razı olabileceğimiz asgari sınırları ifade eden bir misak-ı milli ilan etmişti. Ankara'da toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bugünkü sınırlarımıza ilave olarak Musul, Kerkük, Halep, Batı Trakya, Batum, Kıbrıs, adaların bir bölümü, Girit dahil 12 adalar gibi yerleri de içeren Misak-ı Milli'yi aynen kabul etmiştir diyerek milli bir duruş sergilemiştir. Bu milli duruşu bütün Türkiye olarak sergilemeye devam edersek, misak-ı milli sınırlarımıza yeniden kavuşacağımız günler uzak değildir. Niyet hayır, akibet hayır. Halit Kanak.